Hepsinden faturayla girer benim şeyime. Hesabıma.
E tamam bir tane alıver canım, Allah Allah.
Onu alamam.
Yine yani değişeceğiz yani. İçkiyle değişeceğiz ya.
Anladın mı? Onu onu alamam ben. Onu alamam.
Tamam neyse boş ver.
Olsa yaparız da o alkollü içki olmaz ya.
Gel gel.
Ya şunu alıver ya, Allah Allah.
Neyse boş.
Olmaz ya.
Sen de hayret bir şeysin ha.
Olsa hiç şey yapmayız da olmaz o.
Tamam o ona ona ba içecek bir şeyler alırız, boş ver ya.
Ya içecek zaten, değiştirelim diyorum ben de ya.
Hani tamam hani iç, biz içelim onu yani. O anlamında ne yapalım? Ne yapacağız?
Ha?
Ne yapacağız?
Abicim bize diyorum ya sana bira içelim diyoruz.
Biz içelim onu.
Lan bira içeceğiz diyoruz biz de ya, Allah Allah, vodka değil ya, bira içelim.
Ha.
Biz de diyoruz ki birayla değiştirelim diyoruz ya.
Olur tamam. Aga yapıver işte.
O olmuyor hocam ya. Olsa faturalı giriyor bunlar. Bira gibi değil yani. Bunlar tek tek hepsi faturayla giriyor bana. Bunları alamam.
Tekel olduğu için ha.
Tabii yani bandrollü olduğu için bunlar. Sigara değil ama bunların bandrolü önemli. Yani bunları alamıyorsun bu şekilde.
Tamam abi.
Niye alamıyorsun sen hayır bunu, niye alamıyorsun?
Tamam gel.
Faturayla giriyor abi bunlar.
Faturayla şu bandrol yok
Ha?
Bana fatura kesince o şekilde alabiliyorum.
mu? Şurasındaki bandroller.
Bir, bir, tabii.
Ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyi.
Bunu niye alamıyorsun sen?
Alamıyorum ya. Faturayla geldi bunlar abi. Sen firma olacaksın, bana faturasını keseceğim, öyle bir şekilde alırım.
Mehmet abi.
Ben şimdi senden aldım bunu farz et.
Mehmet abi.
Geri almam ben, fişini kesiyorum onu. Böyle şeylerin iadesi olmaz.
Bak tamam bir iki dakika kardeşim, bir iki dakika sırtını döner misin bana?
Ben senden o kadar içki aldım, fiş kestin mi bana?
Bir iki dakika sırtını döner misin?
Ay ben senden o kadar içki alıyorum. İçkilere hep bandrol mü kesiyorsun sen?
Tabii.
Niye kesmedin o zaman?
Şşş. Şu içkiyi bırak. Çık dışarı.
Ha?
Çık dışarı.
Sen onu bırak.
Bırak seni. Çık dışarı.
Heh.
Çık dışarı.
Bana mı vuracaksın?
Çık dışarı lan.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Dur dur bir dakika dur.
Dışarı çıkın.
E ne oluyor?
Bir dakika dur.
Gel çık. Gel.
Bir dakika dur.
Çıkar dışarı.
Gel çık.
Ne oldu?
Dur bir dakika ya.
Dışarı çıkın.
Sen
E ne diyorsun lan sen?
Sen beni biliyor musun sen beni?
hani mevzuyu burada
E biliyorum, ne olacak?
Biliyor musun sen beni?
Sen beni biliyor musun?
görüyorsun kendin. Tamam mı?
Dışarı çıkın. Gel şuraya.
Yok yok yok.
E gel.
Tamam.
Bizim vodkamız ver.
Gel bakalım gel.
Tamam.
Bir dakika parasını veremem
Gel.
Tamam bırak bırak bırak
onu.
O bizden almadılar zaten.
bırak
He?
O bizden
Bizden almadık.
bırak
Bizim vodkamız.
almadılar onu.
bırak bırak
Ver.
Ha.
ha
Çıkın dışarı.
Ha.
bırak çıksın bir dakika.
Ha.
Çıkın.
Gel bakalım gel.
Ha.
Parasını verin.
Çık gel.
Gel gel.
Senin ne?
Verin parasını çıkın. Dışarı çık.
Çık hadi
Sen
Gel dışarıya gel.
hadi çık.
ben tanıdın değil mi?
Gel gel gel.
Tamam çık hadi. Çık tamam çık dışarı.
Çıkın dışarı. Çık, şuradan dışarı çık.
Gelsene gel
Çık dışarı.
Çık
dışarıya gel gel.
Çık dışarı.
dışarı çık.
Gelsene gel dışarıya gel. Gel.
Ahmet
Gel dışarıya.
Sen soba.
abi, Ahmet abi çıkma çık.
Şuradan soba versene bana.
Tamam mı?
Hı?
Şuradan bir soba ver bana.
Ya yok sopa mopa değil.
Ver soba. Ver.
Yok yok tamam. Tamam abi tamam.
Gel lan dışarı.
Şuradan çıkın dışarı. Çıkar dışarı.
Gel gel.
Gelsene dışarıya.
Gelsene gel. Gel. Gel gel gel. Gel.
Dışarı.
Gelsene.
Yok yok tamam tamam tamam.
Gelsene.
Hareket
Dışarı çıkın.
Gelsene.
yapma, hareket yapma
Gelsene.
Sen beni
Tamam.
bana bak bu bay, bayda hareket
tanıyorsun değil mi?
Ha?
yapma.
Sana tanıyorsun ben dışarı çık.
Bayda hareket yapma lan.
Gel.
Sen çık diyorum.
Bayide hareket yapma.
Gel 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 buraya gel buraya buraya buraya.
Ver şunu.
Tamam tamam tamam. Buraya gel buraya.
Oğlum bayide hareket yapma diyorum.
Dışarı gelsene.
Çık dışarıya.
Hani çık dışarı.
Sen mi çık dışarıya?
Gel.
Çık.
Bir dakika.
Gel.
Gel.
Ha.
Çık dışarı. Ver şunu.
Çık dışarı.
Gel.
Ver şunu. Ver şunu.
Gel.
Ya tamam abi bir şeye gerek yok.
Ver şunu.
Gel.
Tamam.
Oğlum sen de amcık, sen de burada müşterisin. Gel buraya, çık dışarı.
Ver şunu lan.
Çık dışarı.
Çık dışarı. Ya dur bir dakika dur.
Çık dışarı.
Ben onu çıkartacağım dışarı.
Al şunu.
Çık dışarıya.
Baksana be.
Dur.
Baksana.
Göster.
Tamam aga.
Ne sen? Çık dışarı bir
Tamam.
Oğlum
Bir
Ya tamam
dakika.
bende para
tamam.
dakika, bir dakika. Ben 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 polisi amına koydum çocuğu.
var, para.
Allah'ını sikerim senin.
Para var lan
Amına koydum çocuğu.
Senin Allah'ını sikerim.
bende, para.
Tamam.
Dur. Para var
Bak.
Senin
Ne
bende, para.
Allah'ını sikerim.
yapacağım lan? Tabancayı getir lan.
Para var lan, para var.
Senin Allah'ını tabancanın amına koyarım.
Tamam tamam. Gel buraya gel gel, senin amına
Bak,
Allah'ını sikerim.
sokacağım.
bak.
Sen bu bayiden dışarıya çıkma oğlum bak.
Bak. Bak.
Delikanlı bir dakika.
Senin amına sokarım bak.
Bak, bak
Bir dakika.
Sen kimsin lan?
Tamam tamam.
amına bak.
Arama.
Şey olmasın.
Şuna bak lan, ipneye bak lan.
Arama.
Tamam.
Oğlum dur.
Çık sen dur, karışma karışma, o biliyor.
Bir dakika, bir dakika bir çıkar dışarı
Tamam.
Sen biliyor.
çıkartalım bir dakika.
Yo yo ipneye bak gelmiş.
Bir dakika bir çık dışarı çıksın.
elli beş.
Tamam aga
Amına kodumu ayı
Kardeşim
burada olmaz.
yaşıyor.
bak.
Burada olmaz.
Yavşa.
Burada olmaz da bak. Bak görürsün kendini değil mi?
Burada olmaz bu iş.
Çık.
Burada olmaz. Aga. Senin Allah'ını sikerim. Gel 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 gel. Ahmet abi. Abi ne yapıyorsunuz?
Bir dakika. Senin ananı sikeceğim.
Abi ne yapıyorsunuz?
Amına koyayım çocuğu. Gel buraya.
Abi çık. Gel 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 gelsene. Gelsene gel gel gel. Anca onu yaparsın. Gel gel gel. Abi yapmayın. Anca onu yaparsın. Gel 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 gel. Yaptığın neydi? Abi ne yapıyorsun?
Polisi ara, polisi.
Arıyorum açmıyor. Abi yapmayın ya. Daha... Abi yapmayın ya. Bir şey kalmadı Ahmet abi.
Ben arayacağım parasını.